Merhaba arkadaşlar, ikinci Minecraft'te yaşamın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Evet. Ben Mete yine. O da Arda.
Bu bölümde şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Tarım.
Tarım yapar Arda. Ben öyle gezerim.
Ay sen de yardım edeceksin tabii.
Tozarım.
Git demir bul.
Ya
Köle.
bak seni yamulturum ha. Neyse. Ya neye ne yardım edeceğim ben? Biri Skype'tan mesaj atmış yalnız.
Bakma bakma, hiç gerek yok.
Bakmayacağım zaten. Niye bak? Çok cahilsin keşke. Arda gidek lan. Hadi gel gel. Gidek yatak. Uykumuzu alak. Hadi hadi. Şu güneş tam batsın. Uyuyak. Gel. Bak şimdi gel bir.
Gün biter.
Normal gir bir. Gerizekalı.
F1'e bassana.
Evet.
Günün sonunda çiftçiler eve döner.
<laughs>
Yorgundurlar.
Salak.
Kapılarını örterler ve yataklarına rahat bir şekilde uzanamazlar.
Salak. Değil. Güzel yaptın aferin.
Yeter.
Helal lan. Adam böyle şeyler yapabiliyor.
Tarım için güzel bir gündür. Havada güneş.
Sürekli F1 değildi yalnız. <laughs>
F1'e yeniden bas.
Tamam bastım. Hadi. Havada güneş. Nerede lan güneş? Şuradadır. Neyse salla. Hava aydınlıktır.
Şu domuzu öldürmek üzere Mete'yi göreve yollar.
Devam et. Sen git öldür lan. Ben kameracıyım.
Tamam, sen beni çek. F1'e bas, çek.
Çekiyorum şu an.
Günün başından beri köle gibi çalışır Arda. Arda bir tarım işçisidir. Fabrikada çalışmış fakat fabrika sağlık sorunları nedeniyle Arda'yı kovmuştur. Arda 3 çocuk babası. Çocukları zombi, iskeleton. Tam burada saçmaladım ben.
<laughs> Aynen bence de.
Bak, bunlara şey koyacağız, çit koyacağız. Git çit yap.
Ya ben yapamam ya. Ben seni çekiyorum bekle.
Git. Mete çok cahilsin, keşke ölsen.
Sen de. Hadi devam et devam et. Sen güzel söylüyorsun hadi.
Dur dur, şuraya şey yapacağım.
Lan.
Arda üşenmiştir ve buraya bir sınırsız su kaynağı yapacaktır.
Yalnız iki tane suyun olması gerekiyor biliyorsun değil mi?
Şurada bir göl olduğunu Mete'ye söyler. Mete bozulur.
Koşma lan. Hı.
Cumburlu patlar. Üç kalbi gider.
Salak.
Çok cahilsin, keşke ölsen.
Gel gel. Hop gel. Lan lan lan. Buraya dikkat et ha. Burayı kapatak lan. Çok tehlikeli ha.
Hadi Arda sen devam et.
Sınırsız su kaynağı için son suyu da bulmuştur. Ve sınırsız su kaynağını yapmıştır. Böylece 4 şeyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir ona, bir o yana, bir bu yana koyuyorsunuz.
Bir o yana bir bu yana.
Gerizekalı.
Allah'ım.
Ve buradan da dur. Lan. Tamam. Buraya da bir koyuyorsunuz. Ve en son şurada gördüğünüz şu şey var. Eğer Mete çekiyorsa görmüşsünüzdür.
Oh. Evet.
Mete tam Mete'nin üstünde durdu. Bloğu da koyacağım. Mete çık. Koydum. Lan Mete.
Özür.
Buraya koyuyorsunuz ve bu da sınırsız kaynağı oluyor. Bundan alırsanız bir şey olmaz. Yine aynı şey karşıya yapıyoruz. Alın. Geri koyun. Alın. Ve tam ortaya bir tane daha. Ve bu da sınırsız oldu. Sonra Mete elimi çek. Bana bak.
Evet. Çapa.
Çapa. Çapayla şu tam suyun çık lan oradan.
Hadi artık devam et şeye.
Çapayı alıp emektar bir şekilde toprağa işlenecek hale getirir. Envanterine bakıp nerede 44 tane olan tohumunu, tohum da herhalde adı, eker. Mete git çit yap der. Mete şerefsizi. Lan onun üstüne zıplama.
Tamam.
Mete çakalı hala çit yapmamıştır. Mete git Allah
Sen tek başına yaşıyorsun lan. Neyse hadi F1'den çıkıyorum ben. Ya ben gidip ağaç bulayım.
ağaç kes.
Ağaç bulacağım daha ya. Arda ya. Balta zaten şey az kaldı.
Al al balta atma al.
At.
Al sahibinden az kullanılmış balta.
Ama böyle daha güzel lan.
Hatta hiç kullanılmamış.
Bir tane var da çok az.
Hiç kullanılmamış lan.
Aferin adam olayım.
Dur ben oldu. Ney?
Helal dedim ya.
Ha, tamam.
Evet şu anda bir misafirimiz var. Bu sefer.
Ya Mete.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım. Konuşmasın hiç. Çünkü ortalığa kayıyor. Neyse devam et sen.
Bir şeyler.
Ben ağaç keseyim geleyim. O kadar çok çalışıyorum ki zaten.
What?
Bak.
Oğlum yalan söyleyeceksen idareli at lan. Güzel at. 18 çit yaptım.
Aferin.
Ya Mete bak.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Git ağaç kes. Köle.
Ya bak köle falan deme.
Arkadaşım.
Aferin. Hoş geldin, hoş geldin.
Sene olmuş 2014. Arda hala köleden bahsediyor. Salak.
Sene olmuş 2014. Mete'nin hala zekası yok.
He. Oğlum bu ağaçlardan bir şeyler de yapraklar dökülüyor. Güzel. Bunu da güzel yapmışlar.
Sen yeni sürüm mü varsa? Kaç senin?
Yo, yeni sürüm değil herhalde, güncelledi. Yok lan. Abim falan mod yüklüyor genelde. Odur.
O abini var ya.
Ya neyse.
Ulan balta lazım.
Ne yapak?
Of, yarım saat neyse ya. Kolay kırılıyormuş çit.
Evet. Çit kolay kırılır. Bunu bilmiyorsan çok cahilsin.
Sanki.
Keşke ölsen.
Hadi ağaç kestin mi?
Kesiyorum.
Of, işi geldi.
Çok cahilsin. Keşke ölsen.
Mete bir de kaç dakika olduğuna bakabilsen çok güzel olacaktı ya. Creeper arkadan saldırı yapmaz değil mi?
Ya. Vay, helal, güzel duruyor.
Çok cahilsin. Keşke ölsen.
Neyse bu kadar yeter. Değil mi? 34 tane yeter değil mi?
Atıldı mı lan video, bakayım hele dur.
Yok, atmadım daha.
Bitti mi video? Hayır.
Yok, şu an devam ediyor.
Cumali shut up.
Şöyle shift'e basıp yapınca.
Neydi lan bizim Minecraft'ta yaşam?
Lan nasıldı çit? He, hatırladım. Böyleydi. Yok lan.
Arkadaşlar aklınıza geldikçe
Arda çit nasıldı unuttum.
3 6 3 işte. Minecraft.
Nasıl lan?
Çok cahilsin Mete, keşke ölsen.
Lan unuttum diyorum.
Bak en alta hani yatak yaparken koyuyoruz ya 3 tane.
He, koydum.
Bize yün koyduğun yere 3 tane de şey koy.
Koyuyorum, şey oluyor lan, kapak oluyor. Aa.
Dur ya. Oğlum her şeyi ben yapıyorum lan.
Lan gel bak ya. Yalanım varsa. Oo, yeni bir şey buldum. Ha, mod lan bu.
Ver.
Aa, çok cahilsin, al. Ay, al. Çok cahilsin, keşke ölsen. Ha, ben bunu nereye koyayım?
Aferin lan. Oha bayağı kesmişsin ha.
Oğlum ben kesiciyim. He, yalnız odun ver birazdan. Et pişirek. Arda.
Mete zaten böyle olmuyor ki. Kapak oluyor böyle.
Zaten sen öyle dedin. Kapak oluyor. Ben de dedim. Kapak oluyor.
Stick yapacaksın. Stick stick. Çubuk yapacaksın.
Ya unuttum ya. Doğru doğru, pardon. Çok özür.
Ben ne diyorum? Niye olmuyor?
Arda biraz hatta tahta ocağa koy.
Al Mete. Ağaç.
Ben ocağa tahta koydum.
Ağaç.
Lan koy işte ocağa. Çitleri ver bana, ben yerleştireyim. Bir tane de çit kapısı yap.
Bayağı bir çit var yalnız. Ne lan çit kapısı? Çık çık.
At bana çitleri.
Ya tek tek atacağım. Süründüreceğim seni. Hop bir tane buraya.
Tamam dur. Tamam. Yeter.
Al lan daha var. Tamam bitti.
Tamam.
Yaylan.
20 tane. Çok mu? Çok cahilsin keşke ölsen.
Lan nasıl yapılıyordu?
Ben de unuttum vallahi. Hatırlamıyorum ben. Zaten bayağıdır oynamadığım için.
Yaptım. Lan çit kapısı değil ki. Ben normal kapı koyacağım bunun önüne.
Oha! Çok kötü durur.
Hayır öyle çok güzel olur.
Hayır, çit kapısı daha güzel durur. Vallahi bak.
Oğlum onu şeyde. Bak mesela şu.
Bahçede de yapak Arda bir de çitle.
Of gözüm kaşındı.
<laughs> Neren kaşınmıyor ki?
Anam <laughs> tövbe tövbe ya. At lan baltamı ver.
Al al al. Yedik sanki. Al lan kazma şey atayım, çit atayım gel.
Çite gerek yok. Hacı.
Almadı ya.
Ben nerede bu baltamı almış? Ben çite gerek mi var?
Olsun sen de dur. Şunun etrafına da çit çek Arda, gel buraya.
<laughs> Ona ne gerek var?
Sesi çok kötü geliyor şu an ha. Mario gibi. <laughs>
Kaç kere Mario'nun sesini duydum?
Kaç kere. Lan ver bir. Arda.
Ney?
Çit. Ne yanadı? Çit ver lan bir, iki, bir dakika. Bir, iki. Ya sen bana bütün çitleri at hele.
Al.
Aferin.
Bak ya.
Çit kapısı at bir de.
Oğlum. Al.
Bunda çit kapısı kullanacağım.
Ne gerek var?
İşte koş şuraya. Güzel görünsün. Kapı koy.
Dur geliyorum oraya.
Yalnız hiçbir şekilde çıkılmasın buraya. Örümcekler tırmanır da.
Tırmanamaz o şerefsizler.
Arda gel etrafını kazak Arda.
Nasıl oldu bak?
Bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Etrafını kazıyorum.
Niye?
Öyle. Canım istedi.
Gel gel akşam oluyor.
Boş ver, bir şey olmaz.
Ulan. Bir şey deneyeceğim.
Çok cahilsin keşke ölsen. Seni Arda.
Video kaç dakika olmuş baksana. Şey kaç kalmış. Ah.
Bakarız birazdan, bekle. Şu an videoyu durmuyor.
Bu bölümü bitirelim mi? Abi bir dakika ben
Sabah olsun. Girek sabah olsun bitirek.
bir dakika Mete. Gel yanıma.
Aynen bu bölüm biraz uzun sürdü ama.
Gel yanıma.
Bekle dur. Şuraları kazayım. Öyle bitirek.
Bari oradan izle gel.
Dur bekle.
Oğlum gelsene hemen.
Lan bekle.
Ulan gelsene. Al bak zombi geliyor arkandan. Arkanda bak şurada. Zombi var. Bak beni izle bak. İçeri girmene gerek yok.
Biliyorum biliyorum.
Yok yok. İlk meyvemizi alak. Bak izliyor musun?
Evet.
Bu şekilde ilk ürünümüzü aldık.
Buğday. Ekmek yaparız. Neyse hadi. Burada evet arkadaşlar. Bölümün sonuna geliyoruz. Bana bak. <laughs> Bana dön lan. Bekle.
Neredesin?
Evet Arda ve ben bölümü bitiriyorum.